Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topunda paket açıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk 50 elmasımızı alalım. Sonra nadir paketle başlayalım. Açıyoruz nadir paketimizi. İtfaiyeci şapkası çıktı. Ödüllerimizi aldık. İki sıradan paketle devam ediyoruz. El Turco, uçan kanat, sol kanat ve kemik kuyruk çıktı. Bu arada tüylü kuyruk tamamlandı. Sıradan paketle devam edelim. Sihirli forvet, sol kanat, kar gözlüğü çıktı. Şimdi kostüm paketi açalım. Kar gözlüğü çıktı. İtfaiye şapkası ve yarasa maskesi. Sıradan paketle devam edelim arkadaşlar. Uçan kanat, zarif golcü ve kar gözlüğü çıktı yine. Şimdi arkadaşlar yetenek paketi açalım. Evet, El Turco gözcü sol kanat geldi. Bir de Muaz Ninja geldi. Şimdi nadir karakter paketiyle devam. Muaz Ninja ve agresif golcü. En son efsane paketi bırakacağım için sıradan karakter paketini açalım. Açıyoruz. El Turco, zarif golcü. 80 oldu El Turco. Ve efsanevi paketimizle son paketimiz. Gizemli Ninja, Şimşek Kral, Yarasa maskesi çıktı. Şeytani Cambaz da çıktı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle videoların kanalımda gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.